İşaretini aldı. Her iki kaleciden de onayını alınca ve karşılaşmaya başladı. Cenk Şahin Samet'e git dedi. Cenk Şahin topun başında, işaret verildi. Enver Cenk Şahin vuruşunu yaptı ortaya doğru, arka tarafa seken top savunmada. Feyyaz Bilal Güney doldurdu içeri. Berat Altındiş vuruşu, top direkten döndü ama öncesinde kalkan bayrak havada. Offside. Mert Çapar. Duvar pası Mert Çapar, bir kez daha onda top. Mert karşısında Samet var. Samet'i geçti. Mert ortası, yerden kafa. Son müdahale savunmadan. Barış, Cumali, İbrahim, Barış. Baskısı var Berat'ın. Top hala Barış'ta. Barış döndü Feyyaz'a. Feyyaz'dan yine sol kanada Mert'e. Karşısında Samet vardı. Behlül ortası, kaleye doğru giden top ve top ağlarda gol. Behlül nefis gol. Orta şut karışımı bir vuruş. Top ağlarla buluşturdu. on ikinci dakikada. Topu sol kanada bıraktı Mert Çapar. Mert karşısında Samet var. Mert Çapar top hala onda. Mert Çapar vuruşunu yaptı. Samet'ten döndü top. Berat kendini gösterdi. Bilal Güney atmadı kimseyi. Şimdi Ozan İsmail Koç. Ayağından biraz açtı ama önüne aldı topu. Şimdi arkasında kaldı Mert Çapar. Aldı hemen Feyyaz'a aktardı. Çıkamadı o bölgeden Ozan İsmail Koç. Pasını aktardı. Melih Sağlam açtı top. Enver Cenk de geçti. Yerde kaldı Berat Altındiş. Devam dedi karşılaşmanın hakemi. Uzaktan vuruş, kaleci Aydın. Bir kez daha izliyoruz. Uzaktan vuruş gelmiş Şahin. Şimdi Emre yerden Melih'e doğru, Melih Sağlam. Melih Sağlam çıkardı. Herkesi açtı. Kimse dokunamadı o bölgede. Bilal Güney. O da yetişemedi. Enver Cenk Şahin. Cenk Şahin arkada kaldı. Emre Tepegöz uzaktan vuruş döndü İbrahim'den. Mete Samet Bozkurt yerden Emre Tepegöz'e. Emre, Berat kendini gösterdi. Emre sol ayağını aldı. Pası güzellere Enver Cenk Şahin. Enver Cenk Şahin vuruşunu yaptı. Enver Cenk Şahin üstten dışarıda korner. Emre'nin nefis pasını aynı güzellikte aldı göğsüyle. Barış'tan Ethem'e, Ethem'den bir kez daha Mert, Mert, Mert bıraktı Ethem'e, Ethem sol ayağıyla vuruşu yandan dışarıda. Melih Sağlam, Melih Sağlam içeri kat etti Melih Sağlam. Melih Sağlam topu hala onda, Melih yerde kaldı. Devam edilir karşılaşmanın hakemi out. Bursaspor yeniden penaltı bekledi. Enver Cenk Şahin'e sarı kart gelecek karşılaşmanın hakeminden. Bir topu Şahin bıraktı Behlül'e. Behlül kaleyle karşı karşıya aktardı pasını Mert'e doğru. Mert ayakta kaldı. Mert Canberk'ten o sekti top Şahin'e aktarmıştı. Şahin izliyoruz bu güzel golü. Behlül Aydın uzaktan vurdu. Savunmaya çarptı Furkan Emre Ünver'e.
Sekti. Canberk yanılttı. Top ağlarla buluştu. Durum iki sıfır. Top hala onda, bıraktı Ozan'a. Şimdi Enver Cenk Şahin. Uzaktan vuruş Enver Cenk Şahin, kaleci Aydın. Uzandı, çıkardı topu, atak devam ediyor Bursaspor'un. Mustafa'dan döndü Emre'ye. Yeniden uzaktan vuruş Ozan İsmail Koç'tan. Emre bıraktı sol kanada Mustafa Genç. Mustafa Genç rakibin üstüne gitti. Mustafa Genç aldı sayağına. Mustafa Genç çıkardı dışarı. Abdullah'tan Emre. Emre sürüklemek istedi Ozan İsmail Koç. Uzaktan vuruş Ozan İsmail Koç. Son müdahale kaleci Aydın'dan. Mert Çapar bir kez daha Barış. Barış ortası. Kötü bir vuruş geldi. Şimdi Mert üstten dışarıda. Şimdi savunmada Baran müdahale edemedi. Abdullah Tazgel bayrak havada kalktı. Behlül Aydın. Behlül vuruşu ve top ağlarda gol. Ama öncesinde offside olduğu gerekçesiyle karşılaşmanın hakemi golü iptal etti. Hata devam ediyor. Şanlıurfaspor'un Cumali Mert'e doğru. Mert önüne aldı Mert. Mert iki kişiden, üçüncü kişiden nasıl Mert pasını aktardı. Vuruş Canberk Yurdakul. Enes. Enes Bünyamin'e doğru. Bünyamin aldı önüne. Bünyamin pasını sol kanada. Ömer. Ömer Canberk. İkinci hamle yine Canberk. Canberk Yurdakul. Ömer'den yeniden Bünyamin, bir kez daha Ömer. Ömer karşısında Furkan var. Bünyamin'e bıraktı. Bünyamin vuruşu yandan dışarıda. Çok da zorlanmadı Şanlıurfaspor savunması. Feyyaz. Barış onu takip etti. Döndü kalecisi Aydın'a. Aydın Bay yerden gitmek istedi ama Turhan ayak koydu. Şimdi Barış. Barış çekti. Barış offside. Girdi. Aydın da topun sahibi oldu. Ve doksan dakika sona erdi sevgili Futbol izleyenleri.